Hepsi merhaba arkadaşlar, bugün birlikte yeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bir serideyiz arkadaşlar. Bugün şehirler arası savaş yapacağız arkadaşlar. Evet, Amerika'dayız arkadaşlar. Burada yazıyor arkadaşlar. Burada başlangıç şehrimiz var arkadaşlar. Türkiye'mizi ele geçirmişler arkadaşlar. Gelişip Türkiye'yle geçirenleri öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Tabi bu bölümde gidemeyiz ama diğer bölümlerde gidebiliriz. Şuradan ağaç kırmak istiyorum. Şu anda Amerika'dayız arkadaşlar.
Nerede?
Yazıyor. Şu anda arkadaşlar kendim yaptım bunu. Mod indirdim. İlk önce ev yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yanımda Muhammed de Kübra var.
Ben yokum. Ne modu? Yağmur başladı, olamaz.
Mod ahşap
Kaç eve kaç. Ha, ne hangi mod?
kıralım.
Hadi.
İlk önce buraya bir ev yapmak istiyorum. Küçük bir.
Ağacım kırıldı.
Sonra Türkiye'yi basacağız arkadaşlar.
Kırıldı.
Türkiye'yi alırsak eğer. Evet, Almanya'm tam orası Almanya'mız.
Hiç bana hiç.
Oo, bayağı bir yemek bulduk ya. Öldür abi. Geç arkadaşlar, hayvanı sevmediğim için değil. Yani oyun bu sonuçta. Açlıktan ölmeyelim diye. Yani sonuçta ben domuz falan yemiyorum tabii ki de. Amerika'dayız şu an. Şu sesli alacağım sandı. İki dakika video. Üç dakika video çekeceğiz. İki buçuk dakika video çekeriz arkadaşlar.
Venedikli olamaz. Verona Roma.
Arkadaşlar sesler gelebilir, özür dilerim. Eh, öldü.
Aa, Muhammed kar yağıyor.
O kar yağmış arkadaşlar, harbi. Oha, koyuna bir vurdu, bu denize uçtu. <laughs> Arkadaşlar diğer bölümlerde fırın yapacağız.
Yani.
İlk önce buraya sandığımızı bir koyalım.
Yağmur kalıyor benim.
Yatağımızı koyalım. Ve bu bölümü bitirelim. Bütün eşyamızı koyalım arkadaşlar. Diğer bölümde İsviçre'ye falan gidebiliriz. İsviçre falan varsa gideceğiz vallahi. İsviçre falan varsa. Türkiye şu tarafta olması lazım. Bilmiyorum. Şu anda İsviçre, Amerika ve Türkiye var arkadaşlar. Sonra da yeni şehirler gelirse eğer onları indireceğim. Diğer bölümde ev yapacağız. Ve maden yapacağız. İsviçre'ye gideceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.